Bartın'da yaşanan maden faciası Türkiye'yi yasa boğdu. Benzer her olaydan sonra gündeme gelen o can yakıcı soru bir kez daha akıllara düştü. Maden kazası önlenebilir miydi? İşte bu tartışma devam ederken Sayıştay'ın iki bin on dokuz yılında patlama olabilir uyarısında bulunduğu ortaya çıktı. İşte ayrıntılar.
Sayıştay iki bin on dokuz yılında uyardı. Bartın'daki madende patlama olabilir dedi. Hazırlanan raporda ani gaz degajı ve grizu riskinin arttığına dikkat çekildi. Sayıştay iki bin on dokuz yılında Bartın'ın Amasra ilçesindeki Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na bağlı madende denetim yaptı. Eksikleri tespit etti. Madenin derinliğinin artmasının patlamalara neden olacağını belirtti. Sayıştay dengelenmiş üretim derinliğinin üç yüz metre olmasının riskine dikkat çekti.
Bu derinleşme ani gaz degajı ve grizu patlaması gibi ciddi kaza risklerinin artmasına neden olmaktadır. Çalışılan damarların tamamında gaz içeriklerinin yüksek olduğu, dolayısıyla degaj kapasitelerinin de yüksek olduğu, arıza zonlarında riskin daha da arttığı bilinmektedir.
İşte Sayıştay'ın bu raporu kaza göz göre göre mi geldi sorusunun sorulmasına yol açtı. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan da rapora ilişkin açıklama geldi. T T K açıklamasında söz konusu haberler gerçeği yansıtmadığı gibi dezenformasyon içermektedir denildi.
Söz konusu haberlerde çalışılan ortamdaki havada yüksek metan gazı tespit edildiği şeklinde lanse edilmektedir. Söz konusu ifade tamamen yanlıştır. Ocak içerisindeki havalandırmayla kömürün bünyesindeki metan gazı birbirinden farklı konulardır. Dolayısıyla bu durum iş sağlığını ve güvenliğini etkileyen bir durum değildir.
Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de patlamanın olduğu maden ocağını yirmi Eylül'de ziyaret etmişti. Dönmez, ziyaretin ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'nin ilk maden teşkilatlarından Amasra Taş Kömürü Kurumu'nu ziyaret ettik. Türkiye'de madenciliğin başladığı, geliştiği, büyüdüğü yerlerdeyiz. Madenlerimizi çıkaracak, işleyecek ve ekonomimize kazandırmaya devam edeceğiz ifadelerini kullanmıştı.